Hiperbarik oksijen tedavisi. Duydunuz mu bilmiyorum ama daha önce de Covid-19 hastalarına uygulanmış ve iyileşmeye fayda sağladığı tespit edilmişti. Aynı yöntem Covid sonrası ani görme ve işitme kaybı yaşayanlar için de umut oldu. Üstelik uygulama SGK kapsamında, bunun da altını çizelim.
Ağız ve burnu içine alan bir maskeyle saf oksijen soluyorlar.
Saf oksijen koronavirüsün bıraktığı duyma ve görme hasarlarını ortadan kaldırıyor.
Hiperbarik oksijen tedavisinde hastaya saf oksijen veriliyor ve COVID-19 sırasında ya da sonrasında vücutta olan dolaşım bozuklukları, görme ya da işitme kayıpları da yine bu kapsüldeki saf oksijen sayesinde tedavi ediliyor.
Covid-19 enfeksiyonunun dolaşım bozukluğu, damar tıkanıklığı yaptığını biliyoruz. Ve bu damar tıkanıklığına bağlı olarak da hangi damar tıkalıysa o damarın beslediği bölgelerde bir takım hasarlar ortaya çıkabiliyor. Göze giden, gözü kanlandıran bir damar tıkalı olduğunda ani görme kaybı görebiliyoruz.
Covid-19'u atlatsanız bile vücutta belli hasarlar kalabiliyor. Bunlardan en önemlileri ciddi duyma ve görme kayıpları. Diyabet yaraları ve estetik için kullanılan hiperbarik oksijen tedavisi Covid ve sonrası için de derman oluyor.
Virüslerin bugüne kadar ani işitme kaybı yaptığını zaten biliyorduk. Covid-19 enfeksiyonu hasta geçirdiği sırada ya da geçirdikten sonra, hatta bazen temas izolasyonunda beklerken bile ani işitme kayıpları ortaya çıkabiliyor. Oldukça da başarılı yanıtlar elde ediyoruz hiperbarik oksijen tedavisiyle.
Kapalı bir basınç kapsülü içinde tümüyle basınç altına alınan hastaya aralıklı olarak %100 oksijen solutulmasına dayanan bir tedavi şekli. Oksijen yüksek basınç altında vücudun dört yanına taşınıyor. Bu durumda vücudun virüslerle mücadele etmesini kolaylaştırıyor.
Tedaviye başladığımdan itibaren ağrılarımın azaldığını hissettim. Yaşam kalitem daha da arttı.
Sosyal güvenlik kapsamında olan hiperbarik oksijen tedavisinin seans sayısı virüsün bıraktığı tahribata göre değişse de tedavi süresi genellikle 90 ila 120 dakika ile sınırlanıyor.
Özellikle ani işitme kayıpları için hastanın örneğin 20 seansa yakın, bazen daha fazla alması gerekebiliyor. Fakat biz daha çok erken seanslarda bile iyileşen hastalarımız oldu. Tedavinin bitmesi için son